Evet. Yine geldik bir makinenin başına. Sağ taraftaki makineyi anlattık gobeller. Gördünüz yani daha önce, biraz önce. Onun videosunu atacağım Allah izin verirse. Canlı yayından kesip. Bir de şu var değerli dostlar. Araba Prestige, doğru mu dayı?
Evet.
Prestige değil mi? Şurada arkadaşlar B8 kasa Süper B var. Süper B. Benim kanalda daha önce hiç, bir dakika abi şuradan geniş açıyı alayım, bekleyin. Heh. Daha önce değerli dostlarım hiç Süper B videosu yoktu. Süper B. Ama şimdi geriye doğru yaslanın, elinize de bir tane çay alın. Yine aynı şekilde bir 10 dakikalık video olacak yani, haberiniz olsun. Şu araba değerli dostlarım alınıp binilecek arabalardan bir tanesi. Şimdi bu arabayı almaya kalkan adamlar hayatında iki ayrım içine düşerler. Lan ben Passat Highline mi alayım diye düşerler, yoksa Süper B Prestige mi alayım diye iki ayrımın içine düşerler. Şunu söyleyeyim gobeller size. Eğer aileniz genişse, bak aileniz genişse, 2-3 tane 4 tane çocuğunuz varsa, 4 tane çok kaldırmaz da 3 tane çocuğunuz varsa Passat yerine Süper B almanız lazım. Şimdi bu soru her zaman sorulur. Süper B mi Passat mı? Bunun da anketini yapacağım videonun altında. Süper B mi Passat mı diye her zaman sorulur. Ben kendi adıma konuşuyorum. Kendi adıma. Ben 35 yaşlarında olduğum için Passat taraftarıyım. Ama Süper B diyecek adam da eminim ki az değildir. Yine yani %50 %50 çıkacaktır. Ben buna eminim yani. İç genişliği olarak, malzeme kalitesi olarak Süper B her zaman Passat'tan bir tık daha iyidir. Niye diye soracak olursanız, çünkü Passat zaten çok satıyor diyor o zamanlarda. Süper B de çok satsın diye bu arabayı özellik koymamış, doldurmuşlar. Şimdi diyeceksiniz ki dayı biz bu arabanın manuelini bulabilir miyiz diyeceksiniz. Bu arabanın manuelini arkadaşlar aktif paketlerde bulabilirsiniz. Style paketlerde bulabilirsiniz. Ama bugün 1 milyon, 1 milyon 200, 1 milyon 300 veya 1 milyon 500 neyse yani bir arabaya verdikten sonra manuel almak bana göre kerizlik. Ve satarken çok da beklersiniz yani, haberiniz olsun. Artık 1 milyon bandına çıktığınız zaman manuel araba aldığınız zaman mahalle baskısı görürsünüz. Arkadaşlarınız tarafından zorbalanırsınız yani. Otomatik araba almaya dikkat edin. Ha, otomatiklerin de kendine göre bazı zararları var. Bir şey diyemiyorum ama yine de siz otomatik almaya dikkat edin değerli gobeller. Şimdi bunların abi 1.4 TSI'ları var. Ondan sonra 1.6 dizelleri var. Araba dizel mi dayı? Dizelmiş gobeller bu. 1.4 TSI'ları var. 1.6 dizelleri var. 1.5 TSI'ları var. Şimdi bunların 1.4 TSI'da, 1.5 TSI'da, 1.6 dizeli de hepsi 250 tork abi. Volkswagen bank oran yapıyor. 1.05 gibi arıza vermesin diye. Bu motor çok iyi diyor. Herhangi bir oynama yapmayalım diyor. Hepsini abi 250 tork yapıyor. Bir de goberleri bunların 1.5 TSI'ları var. 1.6 dizelleri 120 beygir gelir bunlar da. Aynı Passat B8'lerde olduğu gibi. Ama 250 tork. 1.5 TSI'ları göbelleri 150 beygir gelir. O da 250 tork. Bir de 1.4 TSI'ları var. 1.4 TSI'ların otomatiği de 150 beygir gelir. Onlar da 250 tork. Aslında baktığınız zaman her şey aynı yani. Anladınız mı abi? Beygirleri de aynı, torkları da aynı. Artık hangisini alıp almamak size kalmış. Ben kendi adıma konuşuyorum. Kendi adıma konuşuyorum yani. Ben alacak olsam 1.5 TSI 1'e koydum. 1.6 dizel 2'ye koydum. 1.4 TSI'de abi 2'ye koydum. 3'e koydum. O şekilde aldım. 1.5 TSI 1, 1.6 dizel 2, 1.4 TSI'de abi 3'e koydum. Kendi adıma konuşuyorum. Tabii siz 1.6 dizeli de birinci sıraya ekleyebilirsiniz ama 1.4 TSI her zaman 3. tercihiniz olsun yani. Neyse. Şimdi bunların en boş paketi, en dolu paketi, orta paketi, cart cut hangisi dayı diyeceğiniz. Gobeller bunun en boş paketi aktif gelir. Ondan sonra style gelir. Tamam mı abi? Ondan sonra yanlış bilmiyorsam premium gelir. Ondan sonra abi prestige gelir. Tamam mı? Prestige. Şimdi bu araba Prestige. Zaten jantlarından anlayabilirsiniz. Yok LK Diamond Cart diye paketler de var. LK Clement miydi? LK Diamond miydi? Ama bizim gibi gariban adamlara onlar yaramaz abi. Haberiniz olsun yani. Şu değerli gobeller arabanın bagajı. Bak bagajını bir açalım. Bagajı değerli dostlarım bak şuradan şöyle açılır. Bu arabanın en birinci özelliği abi bagaj, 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 bagaj. 620 litre bu arabada bir bagaj var gobeller. İçine salça, yoğurdu doldur, götür, indir yani. Tam bir makina. 3 tane çocuğunuz var mı abi? Birinin valizi şuraya, birinin valizi şuraya, birinin valizi şuraya, karının valizi şuraya, senin valizin şuraya. Onların üstüne de abi koydan getirdin salçayı, turşuyu, murşuyu hepsini koyabilirsin yani. Tam bir makina. Bagajı gobeller bir dünya deniz yani. En büyük bagajlardan bir tanesi. Hatta en büyük bagaj diyebilirim. Bagajı şöyle life box açılır abi. Haberiniz olsun. Ondan sonra şunların içi bak görüyor musunuz abi? Alttan taş gelip de sizi rahatsız etmesin diye. Bir dakika abi dur şunu birinci alıya açıya alayım. Alttan taş gelip de sizi rahatsız etmesin diye hep kaplama bak gördünüz mü gobeller? Kaplamayı. Ya keçe kaplama keçe. Adamlar zamanında yapmışlar. Şu arabanın içi araba cam tavanlı haberiniz olsun, cam tavan perdesi kroniktir onu ilk başta söyleyeyim. Şurada abi bak fırçalanmış alüminyum detayları var bak gördünüz mü? Fırçalanmış. Ele de hoş gelir, şeye de hoş gelir. Şurada abi makam perdeleri var. Kaynananla manyananla yola giderken güneşliği çeker ona güneş gelmez abi. Şuraları yumuşak gobeller bak parmağım içine giriyor görüyor. Parmağım girdi bak. Şuralar arkadaşlar keçe kaplı. Bozuk para falan koyduğunuz zaman ses yapmaz. Şunlar arkadaşlar alkantra. Alkantra ve deri ortaklığı bir koltukla gelir. Beyaz dikişleri vardır abi prestijlerde. Tam bir makine. Şuradan bak baldır desteğiniz aynı rekore koltuklar gibi yukarıda gelir. Arkası bir dünya deniz. İçin istediğiniz gibi oturabilirsin. Ayak ayak üstüne atıp falan filan. Şu abi arabanın kol dayaması. Arabanın kol dayamasını şuradan şöyle indirirsin gobeller. Şuradan açarsın abi bardaklığında her şeyini yiyerek içerek gidebilirsin. Şuradan abi bagaja ulaşabilirsin. Şunu açıp hop oradan bagaja sıçrayabilirsin yani. Bagajdaki güç girişini oradan bir bagaj buzdolabı koyup oradan şuradan açıp soğuk soğuk alıp her şeyini yiyip içebilirsin. Arabanın içi gayet güzel abi. Şuradan sunroof cam tavan şuradan içine girdiği için abi mekanizma üstüne geldiği için. Şuradan abi şuradan şöyle bir bombe var. Bunu artık görmezden gelin. Haberiniz olsun. Çalıştığı zaman şuradan şöyle ışıklar yanar. Bak burayı daha diyeceğim. Bu gobeller bel desteği bak. Yan yolcu koltuğunun bel desteği bak. Adamlar ne yapmış bak. Gördü?
Anam kurbanın olayım, böyle bir şey var mı la? Nasıl oynuyor görüyor musun? Şu da abi arkadan arabanın ön tarafın görüntüsü. Bak görüntüyü gördünüz mü? Bu direksiyonun altı niye böyle dayı diyeceğim. Bu direksiyonun altı arkadaşlar 2020'nin ikinci yarısından itibaren kestiler yani. Şunun alt taraftaki şey yok yani, haberiniz olsun. Koltukları moltukları zaten bir dünya deniz, koltuk ısıtmalarını falan da göstereyim abi, bekleyin bir. Binilecek araba ya, tam binilecek araba ya gobeller. Bak tam binilecek araba bak, gördünüz mü? Koltuk ısıtmaları da şurada değerli dostlarım. Bak sağ tarafınki, sol tarafınki. DSG'si zaten yine söylüyorum ben 2018'den sonra sorunsuz, herhangi bir şey yok. Şurada abi bak bir hayalet ekranı var. Dayım bir arabayı çalıştırabiliyoruz mu sana zahmet? Şurada abi bak kol dayaması var. Kol dayamasının içi de soğuk gobeller, haberiniz olsun. Giderken şuraya şey may koyduğumuz zaman dayı mitte mi çalışıyorsun? Bu ne la? Dinleme cihazı mı? Ne ki bu? Kulaklık mı? Allah Allah. Şu gobeller şey soğutması, haberiniz olsun. Şu abi bardaklığı, bardaklığın içinde soğutma yok ama. Şu abi kilitli olmayan bir torpidosu, içi kaplı. Haberiniz olsun bak, gördü. Ondan sonra ekranda şöyle gelir bak, hayalet. Onda 4 tane şey vardır, onu oradan değiştirebilirsiniz. Velhasıl kelam gobeller, araba bu. Tam bir makina, tam bir yol canavarı. Uzun yola gittiğiniz zaman yanınızdaki avradınızla beraber fısır fısır konuşabilirsiniz. Avrat ne yapıyorsun desen avrat seni duyar bak. Ön tarafta şöyle ledleri var. Tam bir fısır fısır bilinecek makine yani. Hemen bakalım bir fiyatına. Skoda Superb Prestige 2021 model dizel 177 binde hatasız full paket, doğru söylüyor dayım. 1 milyon 500 TL pazarlık yoktur demiş. Pazarlık yoktur demiş. Niye pazarlık yok dayı?
Senin takipçilere bir ikram yaparız ya.
Ne olur ki en son ne olur bu?
Son senin için 1480. Son.
1480 mi?
Evet. O fiyattan da aşağı.
Şanzımanında falan bir şey var mı?
Hayır, hiçbir sıkıntı yok.
Araba 177 binde dizel ya, enjektörlerinde falan bir şey var mı?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok yani. Bir şey çıkarsa çıkarsa malın arkasındasın.
Bir şey çıkmaz. Çıkarsa malımın arkasındayım.
Adamın parasını verin yani.
Aynen.
Geliş gidiş parasını verin, doğru mu?
Tabii ki.
Onun sözünü alak da kurban.
Aynen.
Tamam. En son kaç dedin dayı?
1480. Son.
1480 dedi gobeller. Haberiniz olsun. Güzel bak, buradan güzel iki tane şey çıktı bak canlı yayında. İki tane video çıktı. Bir Avensis geldi. Bir de şey geldi. Süper B geldi. Ne dayı? Passatlı B7 mi? Çekeyim dayı. Peki. Devam ediyorum gobeller. Nasıl fiyat? İyi. Tamam abi. Hadi devam bakalım. Devam ediyorum. Passat'a bakalım abi.